14 artı 1 günde TYT fiziği komple bitiriyoruz. Hocam fizik biter mi? Fizik çok zor, öyle olur mu böyle olur mu? Arkadaşlar 14 artı 1 gün diyorum. Daha fazlası değil. Ki gerçekten tüm konulara da gerekli önemi vererek, gerekli günleri vererek bu şekilde bir kamp hazırladık. Yani 14 gün diyorum diye acaba konular çok mu hızlı gidecek, çok mu gereğinden fazla uçacağız, konular acaba tam oturmayacak mı diye düşünüyorsanız hiç paniğe kapılmayın. Çünkü gerçekten her konuya gereken önemi verdik. Zaten çoğu konuya 2 gün çalışacaksınız. 2 gün boyunca bir konuya çalıştığınızı düşünün. Gerçekten odağınızı bir konuya verirseniz 2 gün boyunca halledilmeyecek hiçbir konu yok TYT fizikte. Bir konu haricinde, o da optik konusu ki optik konusuna da diğerlerinden bir gün fazla verdik. Toplamda 3 gün boyunca optikle uğraşacağız ki bu konuyu da gereken önemi verip halledebilelim diye. Zaten toplamda 10 tane konu içeriyor. Bu 10 konunun çoğunu ikişer gün, bir tane optiğe ise 3 gün verdik. Bu 14 günün sonunda da bir kamp sonu tarama testi yapacağız. Zaten o kamp sonu tarama testinde ne kadar seviye atladığınızı, hatta daha da iyisi kamp sonu bir çıkış denemesi vereceğiz sizlere. Girişte yaptığınız deneme ile çıkışta yaptığınız deneme arasındaki farkı görmeyi de sizlere bırakıyorum. Gerçekten TYT fizik çok zor diyorsanız bu kampı bir deneyin. Sizler için bütün konuların yanına hangi videoyu izlemeniz gerektiğine kadar bıraktık. Bütün kamp boyunca izleyeceğiniz tüm konular da hazır. Konuları izleyip gerekli testleri çözüp aynı zamanda konular unutulmasın diye periyodik tekrar testlerini de yaparsanız zaten 14 günün sonunda bütün konular halledilmiş bir şekilde kamptan çıkacaksınız. Aradaki net farkını da sizler göreceksiniz arkadaşlar. TYT fiziği kısa zamanda halledeyim, aynı zamanda netlerimi de tavan yaptırayım istiyorsanız bu kamp tam size göre. Kampta görüşmek üzere arkadaşlar.